Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber FIFA 21 Salford kariyeri ikinci bölümümüzdeyiz. Bir önceki bölüm biraz simülasyonlardan bahsetmiştik. Şimdi yeni sezondayız, Salford'dayız. Daha hiç maç oynamadık. Takımımıza kimler katıldı arkadaşlar, hemen göstereyim. Puig, Dest, Kehrer ve kim var? Kim? Jan Fiete Arp katıldı arkadaşlar. Kaleci almadım. Kalecimiz iyi. Diğer pozisyonlar iyi. Yaklaşık böyle bir 50 milyon harcadım. Şuradan hemen <clears throat> 200 milyondu maaşlara, başka oyuncuların maaşlarına falan bayağı gitmiş para. Ondan o biraz paramız eksilmiş. Lincoln'e karşı oynuyoruz. Direkt oyna diyeceğiz. Simüle etmeyeceğiz. Lincoln'e karşı oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Lincoln. O zaman ligi arkadaşlar bir böyle bir 3 atmayalım mı Lincoln'e? Bir 3. Tabii Lincoln'un ne kadar iyi oynadığını bilmiyoruz. Orası ayrı mesele de. Arp mı vuruyor? Arp baba vursun. Arp. Arkadaşlar burada Arp'ı bilmeyenler için Bayern'in altyapısından çıkardığı bir futbolcu. Gayet sağlam şutları var. Çok iyi şut atıyor arkadaşlar Arp. Arp şut.
Hello everyone and welcome.
Arp Terminator yani Arp Lewandowski'nin geleceği.
What we can't complain about today is the weather.
Gerçekten gelecekte Lewandowski potansiyeli olan bir çocuk.
Absolutely perfect playing conditions. I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon.
Hadi bakalım. Maç başladı. Yeni sezon, yeni maç, yeni bir heyecan diyoruz.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Geçen sezonu sadece 4 mağlubiyetle kapadık.
What a match this promises to be, Lee.
Bu sezonu yine onun gibi bir performans sergileyerek ikinciye yaklaşık 13 puan fark attık geçen sezon.
Well, thank you, Derek. Brilliant atmosphere here today. All that hard slogging pre-season, all aimed for this game. First game of the season, all that preparation is for this. It's for this 90 minutes.
Sakin. Yarı pro'da oynanıyor bu arada arkadaşlar maç.
Focus on it, get the 3 points, move on to the next one. Looking forward to it.
Verdik. Şimdi oradan çıktık. Verdik. Vurdu. Oh, Hunter.
Wide of the target, and he's going to be disappointed.
Alexander mübarek. O bu kadar kötü vurmuyordu.
Disappointed, wow, it's a shocker. He should be doing a lot, lot better than that.
Niye onu karıştırdım? Niye onu içe soktum? Hunter'a küfür eder gibi oldum. Ay Hunter. Arkadaşlar PES de keşke öyle bir şey getirse, çok fazla tutar ha.
Walsh. I believe there's been a goal in the Peterborough match. Alan McInally with the details.
Keşke PES de öyle bir şey getirebilse.
It's a goal for Peterborough United. 8 minutes played, 1-0.
Veya FIFA şey yapsa.
Cheers again, Alan.
Alexander'ın bir de kankisi Danny vardı. Danny Williams. Onun da kariyerini oynayabiliriz. Yani ona çünkü çok önem veren yoktu. Alexander'ın kariyeri aslen Alexander olduğu için Danny'e çok önem verilmiyordu.
Tino Kehrer.
Son 19'da Danny'e bayağı bir önem verilmişti.
Turnbull.
Çok iyi hatırlıyorum.
Can they get in behind them?
Danny'e bayağı önem verildi. Onda da yani zaten üçlü bir Danny'nin yok, Alex'in mi kız kardeşi
That ball was put into the right area, but no one able to capitalise. Well, a very big transfer story that we've been covering, and now I can tell you official news coming through.
Alex ve Danny'yi bayağı bayağı bir şey oynuyorduk yani.
Gabriel Jesus has completed his move to Bayern.
Gerçekten o oyun adam akıllı bir final Ama bence arkadaşlar bir de Deni'nin veya kızın bir hikayesi de gelebilir yani.
A reported fee of around 80 million pounds, huge amount of money. Responsibility on a player's shoulders with that sort of price tag is huge.
Ya FIFA bu işleri becerebilir yani bence.
But he's a huge player, big personality.
FIFA becerikli bir ekip yani. PES VAR geldikten VAR'ı 6 sene sonra falan getirdiği için ya PES biraz geriden geliyor.
And the throw-in forthcoming.
PES.
Let's join Alan McInally now, because I believe there's been a goal in the Ipswich game.
Ya ben eskiden arkadaşlar şimdi FIFA'cı falan demeyin.
Alan.
It's a goal from Barnsley.
Ben eskiden PES manyağıydım ve FIFA'yı ben 2017'de oynamaya başladım.
14 minutes played, 1-0.
Thanks as ever for the update, Alan.
PES'i 2013'ten beri biliyorum. Oynuyordum da. Yani böyle birer maç oynamışlığım var.
Andrade. It's a weighted pass.
Ama ondan ben aslen PES'çiyim yani bilin.
Now he's got to stay calm.
Offside yok ama o kadar da kötü vurma be.
He's unable to take the chance, and he'll be disappointed here.
Well, 0-0. It should be 1-0. It really should.
Daha sonra yani ben aslen, bu arada arkadaşlar ses gelebilir, şimdi yine tadilat başladı. Bir yere bir bıraktılar, ben yemeğimi yedim o arada.
Lewis.
Acıktı yani, yemek dediğimde böyle atıştırdım yani, öyle fazla bir şey değil.
Adetayo Edun. Excellent challenge. Oh, that's a pass of high quality.
Hemen şuradan Andrade, kanat bomboş.
This looks promising.
Orta.
Can he put it in?
Offside mi değil mi?
I'm sure, you know, he wishes he could have that header back.
Değil mi? Offside değil. O offside. Ardından arkadaşlar yani ben aslen FIFA'yı sağ olsun, hatta videom var.
Well, in that position, you should think he's going to score, but it's really a poor effort with his head.
Eski FIFA'lardan birinde 18'de galiba videom var. Arkadaşım Deniz sayesinde öğrendim.
Now the perfect position to read it.
Deniz çünkü bana bayağı bir FIFA'yı öğretti.
Well, that's one for them to pursue.
Ben de ona bayağı bir PES'i öğrettim. Aramızda çok güzel bir değiş tokuş oldu.
Has a go!
O bayağı yeni bir, ikimiz de yeni bir tat tatmış olduk.
It is to be a throw-in.
O PES'i tattı, ben de FIFA'yı tattım ve ben PES'ten bıktım artık yani faul mekanizması olsun, o olsun, şu olsun. PES'ten biraz bıktığım için ben yavaştan FIFA'ya kaydım ve artık FIFA oynuyorum çoğunlukla yani PES yerine.
Will he play it in?
Eskiden ama arkadaşlar ben hatırlıyorum kumanda kırmaya yaklaşmışlığım var.
Superb block on the back of the ball from the flank.
Online'da artık çıldırmıştım çünkü girmiyordu direkt yani sadece direkt vuruyordum.
What about the opportunity from earlier? Let's have another look now, shall we?
Sadece direkt ve böyle nasıl diyeyim kumandayı fırlatmaya yaklaştım.
And he's fired over the corner. And that's a straightforward stop. No mistake by the keeper.
Daha sonra sakinleştim böyle bir kendimi sakinleştirdim. Manyaklaşmaya başlamıştım. PES'i bıraktım. De PES çok saç baş yoldurtan bir oyun olduğu için alışkın hareketleri yani PES'çilere göre.
Credit to them for winning back possession. This looks promising out wide.
PES'çiler bilir yani özellikle bu sezonun faul mekanizması yine süper olduğu için Konami'nin penaltı.
And the referee has pointed to the spot.
Ama ben penaltı atamıyorum ya.
A penalty it is, and a chance for them to forge ahead.
Geçen bölüm kurtaramıyorum deyip kurtarmıştım.
Penalty given and yellow card handed out.
Bakalım bu bölüm atamıyorum deyip atabilecek miyim?
The keeper going in the right direction and saving it.
Atamayacağım. <laughs> Çünkü gerçekten atamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada PES'te de öyleyim.
Corner kick played in.
Hani ben PES'te penaltı atamıyorum ama o kadar o kadar o kadar fazla şut kurtarıyorum ki penaltı.
And no nonsense defensive clearance. Hunter.
O kadar fazla penaltı kullanıyorum ki.
Kehrer.
Yemiyorum yani.
Low.
10 penaltının 9'unu kurtarıyorum yani.
Wilson. And space to cross it.
9'u 8'ini 9'unu kullanıyorum.
Tamam. Wilson'la girelim. Önümüzü açtılar çok sağ olsun.
He's in here. Dearie me, a golden chance missed.
Burada arkadaşlar gerçekten yarı pro'da oynuyorum.
It might come back to haunt him.
Orada önümü falan açtılar. Yani şey diyebilirsiniz, aa önünü falan açtı.
Well, you learn the script time and time again, and he's now just gone and fluffed his lines.
Bunlar kesin amatörde oynuyor bu falan diyebilirsiniz. Ama yok, gerçekten yarı pro'da oynuyorum.
And now the delivery. Not to be this time.
Aman. Amanin.
Cleared away comprehensively. Firing it towards goal.
Kim o? Arp. Vurur.
And the keeper had the measure of it.
Abi. Olabilirdi.
Well, a chance here perhaps to invigorate their aerial targets.
Olabilirdi. Pas verdim orada. Ön direğe. Ama aldık mı? Aldık mı? Aldık ama verdik. Efsaneyiz. Oo! Adama topu indirdi.
Moving the ball forward with purpose.
Kim lan o? Çok teşekkürler. Gerçekten rakibe çalışan bir defansımız var.
Hopper.
Kehrerse o, ben onun ağzına edeceğim.
Well, a moment he would dearly love to have back.
Çok kötü vurdu Allah'tan.
Well, listen, he's tried to hit it too hard.
Verelim Grant Kehrer.
Just relax a little bit, focus on your technique.
Şimdi oradan bir çıkmayı deneyelim. Verdik.
Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes.
Şimdi buradan bir verelim. Buradan verelim. Buradan verelim.
Well, not the pass he had in mind.
Burada Serginho Dest 77'likmiş. Ben onu 72 falan zannediyorum da Barça'ya gitti zaten. Son transfer döneminin son gününde Barça'ya gitti.
And he's in. The net is staring him in the face.
Oyunda bayağı bir gelişmiş yani.
Oh, incredible, remarkable save.
Simülede. Aman aman aldık, tamam tamam tamam.
Yet again, inspirational.
Hlatki Hlatki tamam. Hızlı bir çıkış ama zaten çoktan bitmiş.
And with that, the first half draws to...
Ay yo loli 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 loli. Başka yenenler Doncaster. O bir sonraki maçta arkadaşlar onunla oynayacağız. Doncaster'la oynayacağız.
Underway then in the second half.
Stop, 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 steps.
And the two teams matching each other just about stride for stride.
Stop, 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 stop. Aynı çalımı niye yaptım arka arkaya?
Well, in one of the other games, the referee, I'm hearing, has pointed to the spot.
Aman aman.
More details from Alan.
Müdahalemizi edelim. Tamam, pas.
It's a penalty for Barnsley.
Güzel, Love. Love gidiyor. Love, orada birini gördüm ama geç kaldım.
He's put the ball down on the spot.
Wilson. Güzel geçti.
He steps up to take it.
Wilson verdi. Jan Piete. Arp fiziğini koydu.
Oh, brilliant. Straight down the right-hand side of the goalkeeper.
Verdi.
He hardly moved.
Serginho Dest.
48 minutes played.
Serginho Dest.
2-2.
Serginho Dest.
Alan McInerney. Oh, commanding goalkeeping.
Vuracak. Serginho Dest. Çok güzel, çok güzel bir şut.
It's a corner.
Çok güzel bir şut. Bu maçı kazanabilir miyiz bilmiyorum ama çabalayacağız.
Over it comes.
Kafa topu indirelim. İndiremedik. Hemen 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 önünü kapayalım. Hemen önünü kapayalım.
Bodies forward and the break looks on.
Tamam. Baskıda kalalım. Baskıda kalalım.
Bredka.
Tamam, geçemez, geçemez, geçemez bizde. Tamam. Sakiniz. Verdik.
Kehrer.
Thilo Kehrer. Kehrer de verdi.
Riqui Puig.
Verdik. Ama Arp çok kötü kaçtı orada.
It did look on for them, but not to be.
Ben eski pozisyonuna attı adam. İndirdik. Aldık. Hızlı verdik.
Low.
Döndük. Verdik. Çok iyi.
Jan Peter Arp.
Aradan ama bu kadar kötü olmaz Arp.
Not a great pass.
Arp'ı düşürmüşler bu arada arkadaşlar.
They might be able to get in now.
Eskisi kadar değil. Zaten reytingi de 69'du. Şeyde.
Geçen sezon 73 olarak geldi bana. İlk ben onu transfer ettiğimde.
And the counter looks on here. Options available.
Arıyorum da atabilir misin?
All in all, a broken counter-attack.
Atamaz büyük ihtimalle ama yani.
Not to be advised giving the ball away there.
Aman çok iyi pozisyondu.
Liam Bridcutt.
Hopper. Grant.
Opportunity in the wide area.
Grant. Bindiriyor Grant.
Well, he's given us away.
Tamam. Oo, belini kırdı orada bir.
Hunter.
Daha sonra.
Excellent vision.
Offside yok. Çevirdi.
Promising attack, but his timing was off.
Oo, offside varmış lan, bakalım. Andrade yerine Henderson yok. Almayayım bence Lucas'ı. Almayayım ben onu.
And they will make the change now.
Dakika 70, bu iş bitmemiş.
Well, someone has found the net in one of the other games.
Normalde bitmiş deniyor ama biz bitmemiş diyoruz.
Here's Alan McInally to tell us more.
Çünkü hala bitmedi.
It's a goal for Wycombe Wanderers.
Atmamız gerekiyor. Beraberlikle başlamak.
69 minutes played, 1-0.
Thank you, Alan McInally.
Averajımız 1 olsa da o birincilik, yani o bir galibiyet bize gerekiyor. O galibiyet bize lazım.
Well, it's come down to the final 20 minutes here.
Averaj 1 olarak başlasak da, ne kadar 3 bekleyip 1 başlasak da bize gerekli. Löw.
Ball's gone.
Şimdi çıkıyoruz. Löw. Löw ilerliyor kendi. Şimdi verdi Serginho Dest.
Might be a chance here.
Serginho Dest!
And the opportunity for the opening goal goes begging.
Serginho Dest!
Well, the stalemate should have been broken there.
Elimizle dışarı atmış gibi olduk.
It's a real terrible miss.
Nasıl Dest? Nasıl? Ters ayağı mıydı bilmiyorum ama çok kötü bir vuruş.
Hopper.
Hopper. Hopper gidiyor.
Still level here, but the pressure escalating.
Önünü kapayalım, geçirmeyelim. Önünü kapayalım, geçirmeyelim. Tamam. Dest aldı.
Good bit of pressing.
Müdahalemizi yapamadık. Çok tehlikeli. Thilo Kehrer. Thilo Kehrer.
Well, he's got past his man.
Şut.
Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
Hlatki. Hlatki. İyi çıkardın. İyi çıkardın Hlatki.
Great goalkeeping.
Well, he's denied a certain goal there. Great reflexes from the keeper.
Şimdi Grant ortaya açacak.
Substitution then.
Grant açtı.
Let's see how it affects the match.
Hızlı bir kontra lazım bize.
Is this the moment?
Şut!
Good defending to prevent the chance.
Arka direkte. Bir korner daha geliyor. Bir korner daha geliyor.
Well, trying to build ahead of steam.
Grant açıyor.
Another corner it'll be.
Grant.
And firing it into the area.
Açtı. Kafayla ortaya doğru ne oluyor?
Well, a bit short with the clearance.
Şut out.
Not even close in the end, Lee.
Aman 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 aman.
Well, he's had a go, Derek. He's gone for power, but the accuracy just wasn't there, was it?
Hızlı pasla başladık. Hemen çıkmamız lazım.
Jan Peter Arp.
Verdik.
Hunter, it's not lost on them what a goal could mean at this late stage.
Verdik. Ama veremedik. Ama hayır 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 hayır.
Lost possession. Well, we can now go to Alan McInally for news of a goal elsewhere.
Çok kritik bir durum şu an. Çok kritik bir durum. Anderson.
Alan?
Anderson bastırıyor.
It's a goal for Bristol Rovers.
Anderson.
6 minutes remaining. 1-0.
Thanks as ever for the update, Alan.
Müdahale ettik. Kapadık Anderson'ın önünü. Uzaklaştırdık.
It is to be a throw-in.
Tamam, iyi ya. İyi. Andrade uzaklaştırdı.
Dangerous looking attack. Flag raised for offside.
Offside. Hızlı çıkmamız lazım.
Jones.
Jones verdi.
Hunter.
Puig. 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 Aradan bıraktı. Jan Fiete Arp.
Oh, in with a chance.
Jan Fiete Arp.
Oh, surely.
Arp. Jan Fiete Arp 99 diyoruz.
This is what leads on for this game. Late drama, and now they're in front.
Jan Fiete Arp. Bu çocuk. Bu çocuk bir aile güzel demiştim size ve maçı kazandıran o bir gol.
Well, it looks like the game was over, but no, there's another chance. And there it is, back of the net.
Geliyor.
It looks like the winner.
Yeni transferlerimizin oluşturduğu bir gol.
The opening goal of the game then.
Asist Puig, gol Arp. Arp çalıyor Arp'ını ve bize iyi bir gösteri izletiyor.
And just the 1 minute left in normal time here. The referee's verdict is 3 additional minutes.
Bu maç bir hayli güzel. Arkadaşlar bu arada inşaat sesi başladı yine maalesef ki.
Really good reading of the game to win possession back.
Umrumuzda değil, biz galibiyetimizi aldık. Aman yemeyelim, aman yemeyelim, saçma bir gol. Saçma bir gol. Hiç istemem. Bu güzel. Ve maç bitiyor.
And so the final whistle here, the visitors.
Lige galibiyetle başlıyoruz. Çok mutluyuz. Thilo Kehrer görüyoruz. Zar zar zor kazandık ama finali güzel yaptık. Doncaster'da ilk maçını yenmiş. Bizim bir sonraki rakibimiz olacak diye hatırlıyorum. Bir röportajımızı da verelim yani. Vermeden olmaz şimdi.
Just a moment of your time.
Trimble. Artık kim olduğunu bilmiyorum. Bu ivmeyi korumalı. Takımda oynuyor mu onu bile bilmiyorum. Takıma moral verelim. Şansla hiç ilgisi yok tabii ki de. Şaka mısın sen? Takıma moralimizi verelim biz arkadaşlar.
Thank you for your time.
Döndük. Güzel bir şekilde lige başladık. Şu an 8. sıradayız. Averaj nedeniyle böyle. Ben ilerleteyim bir sonraki videoyu çekmek amacıyla. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay. Sağlıcakla kalın.